Evimizde gündemimizi ne belirliyor? Akşam evde bir araya gelen aile fertleri olarak neyin değerlendirmesini yapıyoruz? Anne, baba ve çocuklar arasında konuşulan şeylerde baş köşeyi hangi konular alıyor? Hangi mesele için ailece üzülüp seviniyoruz, dertleniyoruz? İlgilerimiz, dikkatlerimiz, meraklarımız evde hangi konular üzerinde dönüyor? Uğruna ailece koştuğumuz, sıkıntılarına katlandığımız, fedakarlıklar yaptığımız başlıca gaye nedir acaba? Aile hayatımızın merkezine yerleşen ve bütün aile efradını etrafında pervane gibi döndüren merkezi güç nedir? Yani evlerimizin kutsalı nedir? Değerli dostlar, bir evde en çok ne konuşuluyorsa o evin kutsalı da odur. Çünkü aile hayatı gerçeklerin yaşandığı ve söylendiği bir ortamdır. Dolayısıyla evde aile fertlerinin ilgileri, alakaları, konuşmaları, gündemleri, planları, programları, hüzünleri ve sevinçleri hep bu esasa göre şekillenir. Evet, insan kutsal olarak bildiği şeye göre hayatını şekillendirir. Kutsalını merkeze koyar, bütün hayatını ona göre programlar. Hareket ve dinlenme saatlerini ona göre yapar. Kutsalı ona neyi emrediyorsa yapar, neyi yasaklıyorsa da ondan kaçar. Kutsalı için her şeyini, hatta canını dahi feda eder. Kılık kıyafetinden renk tercihlerine, kullandığı üsluptan seçtiği kelimelere kadar bütün detaylarda o kutsal tesirini gösterir. Mesela Kur'an'ın "Sizler insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz" övgüsüne mazhar olan sahabe efendilerimizin kutsalı Allah'ın rızası ve vesileleriydi. Kendi aralarındaki ve evlerindeki bütün konuşmalar ve muhavereler hep bu kutsal gaye üzerinde olurdu. Akılları, fikirleri ve kalpleri her daim bu mukaddes gayeyle meşguldü. Ama o saadet asrından günümüze geldikçe o mukaddes gayenin yerini dünya malı, siyaset, sosyal medya, alışveriş, moda, spor, diziler ve felsefe aldı. Şimdiki akıllar ve fikirler hep bunlarla meşgul. Evlerdeki sohbetlerin konusunu, aile fertleri arası gündemleri hep bunlar belirliyor. Hüzünler ve sevinçler bu kutsallara göre şekilleniyor. Herkesin peşinden koştuğu, elde etmek için her fedakarlığı göze aldığı mukaddes değerleri maalesef bunlar. Kıymetli dostlar, Aile hayatı bir kaptır. Çocuklarsa o kabın içine dökülen su gibidir. Ruh temelleri İslam fıtratı üzerine atılan çocukların ruh binaları içine döküldükleri ailelerin kalıbına göre şekillenir. O çocukların cengaver bir ruha sahip birer Kur'an hizmetkarı veya nefsine esir olmuş birer dünya sevdalısı olmaları biz ebeveynlerin tutum ve davranışlarıyla doğrudan alakalıdır. Unutmayalım ki evlerde en çok ne konuşuluyorsa o evin kutsalı odur. Ve istikbalimizi teslim alacak olan çocuklarımız da o kutsalımızın çarklarında yoğrulup şekilleneceklerdir. Selam ve dua ile. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.